Ee, merhaba. Trafik polisi misiniz siz? Ha, normal polis mi? Normal polisler ehliyete bakmıyor değil mi? Hmm. Ha, bakmıyor. Tamam. Yok, ehliyet aldım da isterseniz size de gösterebilirim. Ha, siz bakmıyorsunuz. Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun, hoşça kalın. Bakmıyormuş. Hı hı. Aldım. Aldım. Bakalım şurada inşallah şurada burada bir yerde bir çevirme vardır da gösteririm. Ah. Abi ne yapıyor bu ya? Kardeşim sinyal versene ya. Ya sinyal versene ya. Ha, şu arabayı kullanmayı bir doğru dürüst öğrenin ya. Sinyal ver yani. Sinyal ver. Sinyal vermeden dönülmüyor. Gerzek. Ha, görmüyor yani. Ehliyetimi de görmüyor.